Merhaba mini kurabiyelerim. Selin Öğretmenim YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız çocuklar? Bugün sizlerle bölme işlemi problemlerini işleyeceğiz. Ee, sizlere güzel sorular seçmeye, hazırlamaya çalıştım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk kağıdımızı uçuruyoruz. Masal ile annesinin yaşları toplamı kırk sekizdir. Annesinin yaşı Masal'ın yaşının üç katıdır. Buna göre Masal kaç yaşındadır? Şimdi ikisinin yaşları toplamı kırk sekizmiş. Ve e, annesinin yaşı e, Masal'ın yaşının üç katıymış. O zaman ben Masal'ın yaşına x desem. E, annesinin yaşı Masal'ın yaşının üç katıymış ya, onu da üç katı yani üç x desem. Şöyle Masal yazıyorum. Annesi yazıyorum. Şöyle Masal'ın yaşı, annesinin yaşı. E, Masal'ın yaşına x dedim. üç katı olduğu için üç x diyorum. Yani topladığımda aslında dört x olmuyor mu çocuklar? Masal'ın yaşını x dedim, annesinin yaşını üç x dedim. Topladım dört x. dört x kaça eşitti? kırk sekize. Şimdi benim bir x'i yani Masal'ın yaşını bulmamı istiyor. kırk sekizi dörde bölüyorum. dördün içinde dört bir defa var. Ee, bir kere dört dört. dörtten dört çıktı sıfır. sekizi direkt aşağıya indiriyorum. sekizin içinde dört iki defa var. iki kere dört sekiz. Demek ki Masal on iki yaşındaymış. Masal on iki yaşında. Neden böyle yaptım çocuklar? Ee, anlamanız için e, kolay bir yöntem gösterdim sizlere. E, direkt bir harf verdim. Katı dediği için aslında X koydum. E, aralarındaki bağı bulmanız için. Evet, şimdi ikinci sorudayız. Bir doğal sayının altı katı doksan altıdır. Bu doğal sayının on yedi katı kaçtır? Şimdi bir tane doğal sayı varmış. Ben bu sayıyı biliyor muyum? Bilmiyorum. Bilmediğim için bir harf veriyorum. X de verebilirim, Y de verebilirim, A da verebilirim, B de verebilirim. Bu doğal sayıyı bulmadığım için ben buna A diyorum. Bilmediğim için, tamam mı? Şey gibi oldu. Ben bu sayıyı bilmediğim için isimlendirdim. A dedim. Bu sayının altı katı kaçmış? doksan altıymış. E o zaman ben bunu altı ile A'yı çarparsam yani altı A doksan altı olmuyor mu? Çocuklar, oluyor. O zaman ben doksan altıyı altıya bölersem A'yı bulabilirim. Hadi gel bakalım. doksan altıyı altıya bölelim. dokuzun içinde altı bir defa var. bir kere altı altı. dokuzdan altı çıktı üç. altıyı aşağıya indirdim otuz altı. otuz altının içinde altı altı defa var. altı kere altı otuz altı. Demek ki benim Pardon. Demek ki benim bu sayım on altıymış. Yani A on altıymış. Doğal sayı. Ama diyor ki bu doğal sayının on yedi katı kaçtır diyor. O yüzden on altı ile on yediyi çarpıyorum. yedi kere altı kırk iki. kırk ikinin ikisi elde var dört. yedi kere bir yedi. E, dört elde vardı on bir. bir kere altı altı. bir kere bir bir. yedi, iki yüz yetmiş iki. Evet, bu sayımız iki yüz yetmiş ikiymiş çocuklar. Şimdi e, üçüncü sorumuza geçebiliriz çocuklar. E, ama e, üçüncü sorumuza geçmeden önce çocuklar şey diyebilirsiniz. Öğretmenim bu A yani bir doğal sayı gerçekten on altı mı? Sağlamasını nasıl yapabilirim? Şuraya sağlama yazıyorum. Yani kontrol. A gerçekten on altı mı ona bakıyorum. A on altı ise ben altı ile çarptığımda doksan altı elde ederim. altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde vardı dokuz. Demek ki bu sayım gerçekten on altıymış çocuklar. İsimlendirebilirsiniz. Gerçekten bu sizin için kolay olabilir. Şimdi üçüncü soruya geçtim. Evet, üçüncü sorumuzu çözüyoruz. E, yedi kilogramı yüz on iki lira olan muzun on dört kilogramı kaç liradır diyor. E, şimdi öncelikle bilmem gereken ve burada gördüğüm şey zaten yedi kilogramı yüz on iki lira. Benim neyi bulmam lazım çocuklar? Öncelikle bir kilogramın kaç T L olduğunu bulmam lazım. Bunun için de yüz on ikiyi yediye bölüyorum çocuklar. Evet, birin içinde yedi yok. on birin içinde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi. on birden yedi çıktı dört. ikiyi indiriyorum. kırk ikinin içinde yediyi arıyorum. kırk ikinin içinde yedi altı kere var. altı kere yedi kırk iki. Demek ki bir kilo muz on altı liraymış, tamam mı? bir kilo muz on altı lira. Bana diyor ki on dört kilogramı kaç liradır diyor. O yüzden e, alacağım kilo on dört kiloydu. E, bir kilosu da on altı lira olduğuna göre çarpma işlemi yapıyorum. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere bir altı. iki de elde vardı sekiz. E, bir kere dört dört. bir kere bir bir. dört. sekiz dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir bir daha iki. Demek ki iki yüz yirmi dört liraymış. Çocuklar e, işlemleri düzgün yapmalıyım. Çarpma işlemini de düzgün yapmalıyım. Sonuç doğru çıkmalı, tamam mı? Şimdi Bakalım dördüncü soruya bakalım çocuklar. Bir otomobilde dört litre benzinle doksan altı kilometre yol gidiyor. Bu otomobil otuz dört litre benzin ile kaç kilometre yol gider? Şimdi diyor ki bana dört litre benzinle doksan altı kilometre yol gidiyormuş. Ama benim öncelikle bir litre benzin ile kaç kilometre yol gittiğini bulmam lazım. Ona göre otuz dört litre ile ne kadar yol gittiğini bulacağım. O yüzden doksan altıyı dörde bölüyorum çocuklar. Çünkü dört litre benzinle doksan altı kilometre yol gitmiş. dokuzun içinde dört iki defa var. iki kere dört sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. altıyı indirdim. on altının içinde dört dört defa var. dört kere dört on altı. Demek ki bir litre benzinle yirmi dört kilometre yol gitmiş. E bana otuz dört litreyi soruyor ya. O zaman ne yapacağım? otuz dört ile yirmi dördü çarpacağım. otuz dört litre ve yirmi dördü çarpıyorum. dört kere dört on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere üç on iki. Bir de elde vardı on üç. iki kere dört sekiz. iki kere üç altı. altı. sekiz, üç daha on bir. Elde var bir. altı, bir daha yedi. Bir de elde vardı sekiz. sekiz, on altı yol. sekiz on altı kilometre gitmiş oluyor çocuklar. Bir bölme işleminde, evet çocuklar beşinci sorudayız. Bir bölme işleminde bölen on iki, bölüm yedi ve kalan üç ise bölünen sayı kaçtır diyor. Çocuklar bölüneni bulmak için, bölüneni bulmak için e, bölen ile bölümü çarpıyorum. Varsa kalanı ekliyorum. Bazen olmayabiliyor. Tamam mı? Bölünen eşittir. Bunu yıldızlıyorum. Evet, tekrarlıyorum çocuklar. Bölüneni bulmak için bölen ile bölümü çarpıyorum. Ve varsa kalanı ekliyorum. Bakalım. Şöyle yazalım çocuklar. Bölen on ikiymiş. Bölüm yediymiş. Kalan da üçmüş. Size böyle göstermek istedim. Bana bölüneni soruyor. E ne yapacağım? Öncelikle on iki ile yediyi çarpıyorum. yedi kere iki on dört. Elde var bir. yedi kere bir yedi. Bir de elde vardı sekiz. seksen dört. E bir de üç vardı. Kalanım seksen yedi. Demek ki benim bölünenim seksen yediymiş çocuklar. Anlaştık mı?
Ya bunu bilirsen soruyu çözersin. <laughs> Zor bir şey yok. Ee, böyle bir soru da e, sormak istedim size. Çünkü genelde sorularda bu önünüzde çıkar. Evet, şimdi altıncı sorudayız çocuklar. Ee, Ömer'in kırk, Demet'in otuz sekiz, Selin'in otuz altı lirası vardır. Ömer, Demet ve Selin paralarını birleştirip eşit olarak paylaşmışlardır. Buna göre Selin'in parası kaç lira artmıştır? Şimdi Selin'in otuz altı lirası vardı ama önce üçü parasını birleştirmişler. Daha sonra eşit, bak eşit olarak paylaştı diyorsa aklına bölme işlemi gelecek. Peki kaça e, bölmem gerekirse, yani kaça bölmem gerekiyor diyorsan kaç kişi varsa, kaç kişi var? Ömer, Demet, Selin. üçe böleceksin. üç kişi var çünkü. Hadi öncelikle paralarını toplayalım. Ömer'in kırk lirası varmış. Demet'in otuz sekiz lirası varmış. Selin'in de otuz altı lirası varmış. Tamam mı? E, altı, sekiz daha on dört. on dördün dördü elde var. bir, üç, üç, altı, dört, on, on bir. Toplam yüz on dört liraları varmış, tamam mı? Ama çocuklar diyor ki aralarında eşit şekilde paylaştılar diyor. Bir kere eşit dediği zaman bölme işlemi yapacaksın, tamam mı? Paylaştırmak, gruplamak, bunlar bölme işlemi aklına getirecek. E, öğretmenim ben kaça böleceğim yüz on dördü diye soruyorsan kaç kişi varsa ona böleceksin. Ömer, Demet, Selin üç kişiler. Gel yüz on dördü üçe böl. on birin içinde üç yok. on birin içinde üçü arıyorum. üç, altı, dokuz, on iki. on iki olmuyor. üç defa var. üç kere üç dokuz. on birden dokuz çıktı iki. dördü aşağıya indirdim. E, yirmi dördün içinde üçü arıyorum. sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. Tamam, herkese otuz sekiz lira düşmüş. Tamam mı? Herkese otuz lira, otuz sekiz lira düşmüş. Ama diyor ki soruda, buna göre Selin'in kaç lirası artmıştır diyor. Ka- Selin'in parası kaç lira artmıştır diyor. E Selin'in başta otuz altı lirası vardı ama artık otuz sekiz lirası var. otuz sekizden otuz altıyı çıkarıyorum. sekizden altı çıktı iki. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki Selin'in iki lirası artmış. Selin kârda. <laughs> Değil mi? Ben kârdayım çocuklar. Kendi ismimi de hemen oraya yazdım. Evet, şimdi diğer sayfaya geçiyorum. Yedinci sorudayız. Çocuklar biraz hastayım ee, ama e, bunu daha fazla geciktirmek istemedim. Eğer sesim yorgun geliyorsa <laughs> bilin ki hastayım. Enerjik gelmiyorsa bilin ki hastayım ama e, sizi geride bırakmak istemiyorum. Çünkü bunun ardından kesitler var. E, o yüzden beni bu ders mazur görün, olur mu çocuklar? Eğer sesim düşük geliyorsa. Normalde enerjik çekmeye çalışıyorum. Sizler de hem iyi anlayın hem derslerde sıkılmayın diye sizleri çok sevdiğimi buradan belirtmek istiyorum. Ve affınıza sığınıyorum çocuklar. Yanlış bir kelime de söyleyebilirim. Ee, yanlış da bazen çözebilirim, bilmiyorum. Yani şu an çok dikkatli çözmeye çalışıyorum ama yanlış bir şey olursa siz benim kusuruma bakmayın çocuklar.
Evet, şimdi yedinci sorudayız. Anisa'ya annesi yüz lira veriyor. Anisa parasının on altı lirasını pazartesi günü harcıyor. Kalanını ise haftanın diğer günlerinde eşit miktarda harcıyor. Anisa cuma günü kaç lira harcamıştı? Bak bir kere eşit dedi. Tamam, anladım. Ama e, ondan önce bilmem gerekenler var. Yapmam gereken var. Şimdi haftanın günlerini bir yazalım mı? Haftanın kaç günü vardı? yedi günü vardı değil mi? Haftanın yedi günü var. Hadi yazalım. Birazcık kısaltarak yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Anisa'ya annesi yüz lira vermiş, tamam. Ama pazartesi günü on altı lira harcamış. Ve diğer günlerde eşit para harcamış. Bir kere öncelikle pazartesiden sonra kaç lirası kaldığını bulmam lazım. Bu yüzden yüzden on altıyı çıkarıyorum. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gittim. Onda da yok. O da komşusuna gitti. Şimdi aldım. Burası on oldu değil mi çocuklar? Ama ben komşumdan alıyorum tekrardan. Burası dokuz kaldı. Ben on oldum. ondan altı çıktı dört. dokuzdan bir çıktı sekiz. Yani seksen dört lirası kalmış Anisa'nın. E, ama haftanın diğer günlerinde eşit miktarda harcadığı için bölme işlemi yapıyorum. Ama kaça böleceğim öğretmenim? Çok kolay. Kaç tane gün kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı gün. E, Cuma günü de bunların içinde olduğu için fark etmiyor. seksen dördü altıya bölüyorum. sekizin içinde altı bir defa var. bir kere altı, altı. sekizden altı çıktı. iki, dördü aşağı indirdim. yirmi dördün içinde altı kaç defa var? dört defa var. dört kere altı, yirmi dört. Demek ki çocuklar Anisa Cuma günü on dört lira harcamış. Perşembe günü de on dört lira harcamış. Çarşamba günü de on dört lira harcamış. Salı günü de on dört lira harcamış. Cumartesi de pazarda. Bana Cuma'yı sorduğu için on dört lira diyorum. Eşit burada bana ipucu verdi çocuklar. Evet çocuklar, sekizinci soru çarpma işlemi bu arada. Sakın bölme yapmayın. Ben bu soruyu buraya nasıl karıştırdım bilmiyorum. Ama soru bana değişik gelmişti. Size çözmek istiyordum. Nasip buradaymış. Ama bunun bir çarpma işlemi olduğunu bilin. Tamam mı? on sekiz vagonlu bir trenin her vagonunda on üç yolcu vardır. Trendeki yolcuların ayak sayıları toplamı kaçtır? Şimdi on sekiz vagonlu bir tren her vagonda on üç yolcu olduğu için on sekiz ile on üçü çarpıyorum. sekiz kere üç yirmi dört.
Elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde vardı beş. bir kere sekiz sekiz. bir kere bir bir. Topluyorum. dört. Ee, sekiz. Ee, ay çocuklar. sekiz beş daha on üç. Elde var bir. bir bir daha iki. Demek ki e, iki yüz otuz dört yolcu varmış. Ama bana ayak sayılarını soruyor. E, her insanın iki ayağı yok mu? iki ayağı olduğu için iki yüz otuz dört ile ikiyi çarpıyorum. iki kere dört sekiz, iki kere üç altı, iki kere iki dört. Demek ki dört yüz altmış sekiz ayakları, ayak sayıları varmış çocuklar. Evet, şimdi diğer soruya geçiyorum. Evet, şimdi dokuzuncu sorudayız. E, bir mağazada seksen dört liralık ete yarı yarıya bir indirim uygulanıyor. E, Sude indirimli fiyattan beş tane etek alırsa kaç lira öder? Şimdi yarı yarıya dediği zaman aklına yarısı gelecek zaten. E, yarısı olunca biz kaça bölüyorduk? ikiye bölüyorduk. Öyle değil mi? yüzde elli bir indirim uygulanmış. E, seksen dördün yarısını bulmamı istiyor benden soru. O yüzden seksen dördü ikiye bölüyorum çocuklar. sekizin içinde iki, dört defa var. dört kere iki sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. dördü direkt indirdim. dördün içinde iki, iki defa var. iki kere iki dört. dörtten dört çıktı sıfır. Yani sıfır direkt indirdim. kırk iki lira. Demek ki eteğe indirim uygulandığında ben eteği kırk iki liradan alıyorum. Yani bir tane etek kaç liraymış çocuklar? kırk iki liraymış. Peki bana beş tane etek alırsa diyor. E o zaman kırk iki ile beşi çarpıyorum. Neden? Çünkü beş tane etek almış. kırk iki ile beşi çarpalım. beş kere iki on. onun sıfır elde var bir. beş kere dört yirmi. E, bir de elde vardı yirmi bir. Demek ki iki yüz on lira ödemiş. Çocuklar dediğim gibi bölme işlemi problemlerinde sadece bölme işlemi yapmıyoruz. Çarpma da yapıyoruz, toplama da yapıyoruz, çıkarma da yapıyoruz. Evet, şimdi onuncu sorudayız ve son sorudayız çocuklar. Melike doksan iki liralık elbiseyi dört taksit yaptırarak alıyor. İlk taksidini bu ay ödüyor. Melike'nin geriye kaç lira ödemesi kalır diyor. Şimdi şöyle bir şey çizmek istiyorum size. bir, iki, üç ve dört. Sen bunu eşit kabul et, tamam mı? Şimdi bu etek olarak doksan iki liraymış. dört taksit yaptırmış. İlk taksitini ödemiş. Ama öncelikle doksan iki lirayı dörde bölüyorum. Neden? Çünkü Melike doksan iki lira ödemiş ama dört taksit yaptırarak. E bakacağım bir taksit ne kadar?
E, dokuzun içinde dört iki defa var. iki kere dört sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. on iki indirdim. on ikinin içinde dört üç defa var. üç kere dört on iki. Çocuklar bir tane taksit yirmi üç liraymış. E Melike ilk taksitini ödemiş. E geriye ne kadar kaldı diyor. O zaman yirmi üç ile üçü çarpmayacak mıyım? Çünkü üç taksit kaldı. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. Demek ki altmış dokuz lirası kalmış Melike'nin. Evet çocuklar, inşallah e, an, e, kolay anlamışsınızdır. Güzel bir ders geçmiştir. Anlaşılır bir ders olmuştur. Dediğim gibi hastayım. <laughs> Tekrarlıyorum. Sizleri çok seviyorum. E, bu, bu soruları çözmek istedim çünkü çok fazla mesaj vardı. E, sizi e, bırakmak istemedim. E, sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kitap okumayı unutmayın. Problem çözemezsiniz kitap okumazsanız çocuklar. Okuduğunu anlamazsan problem çözemezsin. Yarı yarıya diyorsa ikiye böleceksin. Bak bunu okuduğundan anlıyorsun. Ve bazı şeyleri biliyorsun. Eşit bir yerde eşit görüyorsan aklına bölme işlemi gelecek. Tabii hemen atlamamak lazım. Soruya göre değişir ama genelde eşit deyince hep bölme işlemi yaparız çocuklar. Sizleri tekrardan çok sevdiğimi söylüyorum. Bir daha kesirler dersimiz var. Orada görüşmek üzere çocuklar.